Kurtlar Vadisi tamamıyla Türkiye'nin içinden geçtiği bir dönemin tanıklığına bir anlamda soyulmuş bir hikayedir. Bu bir mafya dizisidir.
Kurtlar Vadisi dizisini yapımcılarına söyleyin. En kısa zamanda iki abi kardeşlerin kellesini alacağım.
Halit, ailenin büyüğü. Kardeşi Metin. Ben bunlar kadar birbirini seven iki kardeş görmedim.
Osman Sınav, Türk televizyon tarihinin en iyi yapımı olan Kurtlar Vadisi'nin yapımcısı, yönetmeni ve fikir babası. Kurtlar Vadisi Türkiye'yi kasıp kavururken, sokaklar bomboş hale gelip insanlar televizyon başına kilitlenmişken sır gibi saklanan ve hala açıklanmayan o gelişme yaşandı. Osman Sınav 24 Haziran 2004 tarihinde, yani dizinin 55. bölümünde Kurtlar Vadisi projesini bıraktığını açıkladı. Peki neden?
Ahlakları, üslupları, jargonları, raconları yoktur bunların.
Bu videomuzda hala sebebi bilinmeyen, hatta Osman Sınav'ın bile açıklamadığı büyük sır konusunu inceleyeceğiz. Konuyu bütün detaylarıyla inceleyip gerçeklere ulaşmaya çalışacağız. İnsanlık tarihinde her insan elde ettiği başarı ile övünmüştür. Övünmese bile elde ettiği başarı onu en zirveye çıkarmıştır. Ancak bu hikayede olağanın dışında olan olaylarla karşılaşacaksınız. Çünkü Türkiye'nin en başarılı yapımına imza atmış Osman Sınav elde ettiği bu başarıya bakın hangi cevabı veriyor.
Kurtlar Vadisi nedeniyle sarf ettiğiniz keşkenin sebebi ne? Çünkü anladığım kadarıyla sizin bırakmakla ilgili bir pişmanlığınız yok o dönem.
Hayır, yok.
Yok değil mi?
Yok, hayır.
O zaman
Bu bende kalacak ve sır olarak gidecek.
Osman Sınav bu açıklamasında belki de kendi ismini bile marka haline getiren Kurtlar Vadisi yapımına keşke girmeseydim, yani keşke çekmeseydim ifadelerini kullanıyor. Bu açıklama az önce de vurguladığımız gibi ilk bakışta insan yaratılışına çok aykırı bir durum gibi görünebilir. Ancak Osman Sınav'ın neler yaşadığını tam olarak bilmiyorsanız belki de bir daha düşünmelisiniz. Osman Sınav'ın diziyi neden bıraktığı konusunda birçok iddia olsa da bu iddiaların hangisinin gerçek olduğunu net bir şekilde kanıtlamak çok zor. Ancak konuyla ilgili ön plana çıkan en önemli gelişmeleri şimdi gelin hep birlikte inceleyelim. İlk olarak Kurtlar Vadisi 36. bölüme gidiyoruz. Bu bölümde Süleyman Çakır konsey tarafından, yani Mehmet Karahanlı tarafından İstanbul'un sefiri ilan edilmiştir. Ve esas önemli gelişme ise 37. bölümle birlikte başlamıştır. Çünkü Süleyman Çakır'ın İstanbul'un yeni sefiri olmasından sonra dizideki Seyfo karakteri İstanbul'un tüm bölgelerini Çakır'a anlatmıştır. Ve İstanbul'un birçok semtinde hangi mafya babalarının hüküm sürdüğünü detaylı olarak açıklamıştır. Seyfo dayı İstanbul'a hakim olan bütün mafya babalarını Çakır'a anlattıktan sonra son bir grup kalmıştır. Bu kişiler ise Cerrahpaşalılardır.
Seyfo dayı diğer mafya babalarını basit bir anlatımla geçerken Cerrahpaşalıları ise en sona bırakmıştır. Ve bu konu üstünde çok fazla durarak aslında bizlere ilerleyen bölümlerde Cerrahpaşalıların çok tehlikeli işler yapacağını ve Çakır'a büyük sorunlar çıkaracaklarını o bölümden adeta hissettirmiştir. Kurtlar Vadisi dizisinde Cerrahpaşalılar olarak adlandırılan Halit ve Metin kardeşler birbirine çok bağlı iki kardeştir. Ve dizide gösterilen Halit ve Metin kardeşler gerçek hayatta Karagümrüklü Nuri kardeşler olarak bilinen Vedat Ergin ve Nuri Ergin'e benzetilmiştir. Bu konu izleyici tarafından büyük tartışma konusu olmuştur. Çünkü bazı kişiler bunun bir iddia olduğunu düşünse de birçok kişi dizide bulunan Cerrahpaşalıları Karagümrüklü Nuriş kardeşlere benzetmiştir. İşte olayların büyüdüğü kısmın tam da bu konular olduğu düşünülmektedir. Çakır'ın sefir olduğu ve Cerrahpaşalıların ortaya çıktığı bölümler ise büyük reyting oranı ile ilerliyordu. O dönemde dizinin reytingleri 20'ye yaklaşmıştı. Belki de dizinin o dönemdeki bu büyük etkisi ileride Osman Sınav'ın sorun yaşamasına sebep olacaktı. Çünkü tüm Türkiye o bölümlerde ekran başına kilitlenmiş ve tüm sokakların vadiden haberi vardı. Çakır, Seyfo dayının anlattıklarını dinledikten sonra bütün mafya babalarını toplayıp o meşhur toplantıyı yapmıştır. İstanbul'un yeni hakiminin tanıtıldığı toplantıda Seyfo dayının daha önce anlattığı Cerrahpaşalılar beklendiği gibi sorun çıkarmıştır. Çünkü Cerrahpaşalı Halit bu toplantıya icabet etmemiş, küçük kardeşi Metin'i göndermiştir. Cerrahpaşalı Halit'in bu toplantıya icabet etmeme sebebi ise Çakır'ın İstanbul'un sefiri olmasını kabul etmemesinden kaynaklanmaktadır. Böylece toplantıda herkes Çakır'a boyun eğmişken Halit'in kardeşi Metin Çakır'ın büyüklüğünü kabul etmemiştir. Bu gelişmeden sonra ise sorun büyümüş ve sürpriz bir gelişme yaşanmıştır. Polat Alemdar Çakır'a boyun eğmeyen Metin'in kafasını kesmiştir. Polat karakteri bu hamleyi yaparak Çakır'ın tek hakim olduğunu göstermek için herkese büyük bir korku salmıştır. Ancak bu gelişmeler yaşanırken sorun iyice büyümeye başlamıştır. Türkiye adeta bu bölümlere kilitlenmiş ve gelecek bölümleri beklemektedir. Fakat bu konu dizide çok kısa sürmüş ve 43. bölümde izleyicinin en çok sevdiği karakterlerden biri olan ve hala unutulamayan Süleyman Çakır, Cerrahpaşalı Halit tarafından vurulmuştur. Böylece 36. bölümde İstanbul'un sefiri olduğu ilan edilen Çakır tam 7 bölüm sonra yani 43. bölümde vurulmuştur. Ve olay bununla bitmemiş, Çakır'ın ölümü tam 2 bölüm sürmüştür. Karakter çok sevildiği için karakteri öldürüp öldürmeme konusunda büyük kararsızlık yaşanmıştır. O dönemlerde dizide bulunan Süleyman Çakır karakteri gerçek hayatta Alaaddin Çakıcı'ya benzetilmekteydi. Ayrıca sürpriz gelişmelerden biri de gerçek hayatta da Alaaddin Çakıcı ve Nuriş kardeşler arasında büyük sorunlar yaşandığı bilinmektedir. Ve bunların hepsi gazetelere ve medyaya yansımıştır. Hatta dizide Süleyman Çakır, Alaaddin Çakıcı'ya benzetildiği için iddiaya göre Nuriş kardeşler Kurtlar Vadisi yapımcılarını tehdit ederek bu karakteri diziden çıkarmıştır.
Bizim bir derdimiz yoktur. Olursa kendimiz çözeriz. Bizden bir derman dileyen varsa adres burası değildir. Biziz demeye geldik.
Bu detayların bir iddia olduğunu her şeyden önce unutmayın. Çünkü dizinin yapımcıları tarafından yapılan açıklamalarda ise Çakır karakterinin zaten ne zaman öleceği başından belliydi ifadeleri kullanılmıştır.
Zaten Oktay oynayacağı o dizide bir sezon, bilemedim ikinci sezonun daha sonuna varmadan öleceğini bilerek, yani dizide öleceğini bilerek girmişti. Ancak bazı başka etkenler de vardı sanırım. Onlar da sonunu daha öne taşıdı.
Dizinin senaryo ve akışına baktığımız zaman ise zaten Polat'ın ilerlemesi için Çakır'ın diziden çıkması gerektiğini anlayabiliriz. Aslan Akbey ve Polat karakterinin dizinin ilk bölümlerinde vadinin anahtarı Çakır'ın elinde ifadesi de akıllara geliyor.
Çakır ortadan kaldıracağım bir hedef değil. Onun dostu olmanı istiyorum. Yakın bir dost. Çünkü
Kurtlar Vadisi'nin anahtarı Çakır'ın elinde.
Ancak Çakır'ın sefirliğinin kısa sürmesinin veya diziden çıkarılmasının diğer etkenlerle bir ilgisi var mı tartışılır. Çünkü acaba gerçekten de Karagümrüklü Nuriş kardeşlerin Kurtlar Vadisi'nden haberi var mı diye düşününce veya bu konu başkaları tarafından mı uyduruluyor diye düşündüğümüzde karşımıza herkesi şok eden o açıklamalar çıkıyor.
Kurtlar Vadisi dizisini yapımcılarına söyleyin. En kısa zamanda iki abi kardeşlerin kellesini alacağım.
Bu açıklamalar bizlere Karagümrüklü Nuriş kardeşlerin gerçekten de diziden haberdar olduğunu göstermektedir. Böylece ortaya atılan iddialar güçlenmektedir. Bu konuyla ilgili yorumu sizlere bırakıyorum. Necati Şaşmaz'ın ise katıldığı televizyon programında Osman Sınav ve Süleyman Çakır karakteriyle ilgili yaptığı açıklamalar ilginçtir.
Osman Hoca da aynı gerekçeyle şunu söyleyebilirim, diğer etkenleri söylemeden ve bu kadar akılda kalan, <laughs> ertesi güne sarkan ve insanların benimsediği bir şeyde kendi dahili olamadan yanlış bir şeyin sorumluluğunu, yanlış olabilecek bir cümlenin bir sorumluluğunu almaktan belki de hani bir şey söyleyemiyorum ama kendisine sormak daha mantıklı olur.
Necati Şaşmaz da açıklamasında dış etkenler ifadesini kullanıyor ve bu olayın gizemini daha çok arttırıyor. Bu açıklamadan daha önemlisi ise Osman Sınav'ın yaptığı açıklamadır. Çünkü Osman Sınav, Kurtlar Vadisi dizisini neden bıraktığınız sorusuna bu konu benimle sır olarak mezara gidecek açıklamasını yapmıştır.
Bu bende kalacak ve sır olarak gidecek.
Tüm bu açıklamalar ve ele aldığımız iddialar ortalıkta dolaşsa da gerçek sebebin ne olduğu hala net bir şekilde bilinmemektedir. Ve akıllara ise o önemli söz gelir.
Çünkü sırlara güvenmem. Sırlar insanı aldatır. İki kişinin bildiği sır değildir.
Sen bileceksin ama.
Biz seninle aynı insanız. Biliyorsun hep böyle oldu.
Halit, Ailenin büyüğü. Kardeşi Mete. Ben bunlar kadar birbirini seven iki kardeş görmedim.
Ahlakları, üslupları, jargonları, raconları yoktur bunların.